Merhaba Jasmin. Hazır mısın?
Merhaba Smarta. Ben her zaman hazırım ama neye?
Ne demek nereye? Bugün Pepe'nin doğum günü var. Unuttun mu?
Unuttum.
Unuttuğunu biliyordum. Şimdi hediyesiz nasıl Pepe'nin doğum gününe gideceğiz?
Tamam, tamam. Hemen telaşlanma. Şimdi bir şey düşünürüz. Bakalım bu kutunun içinde belki Pepe'ye uygun bir tane hediye vardır.
Hadi bakalım.
Ah, bak Minnie Mouse. Ee, Pepe bunu beğenir mi?
Şaka mı yapıyorsun? Minimal bir kız oyuncağı. Hadi bak, belki başka bir şey vardır.
Üf, tamam, tamam. Bu hiç uygun olmaz. Top. Bu hiç niye ihtiyacı var ki topa? Hmm. Aa, bak akıl küpü.
Göster göster. O ne?
Her bir yüzeyin kendine ait bir rengi var. Um, onları toplamak gerekiyor. Bak, bir köşesini yaptım.
Ama Jasmin sen yanlış yapmışsın.
Doğru söylüyorsun. Bu Pepe için çok zor olur. Aa, bak, keçili kalem.
Ee?
Pepe'nin kalemleri her zaman odasının köşelerinde saçılmış oluyor. Onun için birkaç tane kalem kutu yapabiliriz.
Tamam. Pepe'ye kalem kutu yapalım.
Kalem kutu yapabilmek için ihtiyacımız olan şeyler: bir tane kavanoz, boya, fırça, makas, yapıştırıcı, isterseniz göz ve bir kurdele. Kavanozu hangi renkle boyayacağız?
Hmm, bence yeşil.
Hmm, tamam, o zaman yeşile boyayalım.
Поверни ко мне, чтобы я видела, как ты делаешь.
Tamam, boyamayı neredeyse bitirdik.
Şimdi iki dakika bekleyeceğiz kavanozun kuruması için.
Şimdi bir sürü göz yapıştıracağız. Çok gözlü bir kavanozumuz oldu.
Şimdi ne yapacağız?
De kurdeleyi bağlayacağız. Kurdeleyi yaptık.
Hadi o zaman ne bekliyoruz? Doğum gününe geç kalacağız.
Tamam, gidelim.